dakika milli takım başlıyor. Bu zorlu mücadelede yürekten başarılar milli takım. Müthiş bir seyirci önünde oynayacağımızı tekrar edelim. İşimiz kolay değil ama bizim de göstereceklerimiz var bugün. Cristiano Ronaldo Almeida ceza sahasında. Almeida orta yaptı. Almeida'nın vuruşu dışarıya gidiyor Ronaldo'nun ortasında. Ronaldo geliyor. Volkan! Bravo Volkan! Volkan Demirel müthiş uzalıyor ve bu sert vuruşu çıkarmayı başarıyor. Top yerde de sekti. Tehlikeli bir toptu. Coentrao ortası. Offside. Hugo Almeida offside. Offside bayrağı kalkıyor. Hugo Almeida için. Coentrao ile sol kanadı iyi kullanıyor. Portekiz. Pepe. Bekir, Almeida'ya üstünlük sağlamış durumda. Arda, Burak koştu. Savunma yerinde değil. Pas bulup, Burak'a doğru. Burak dur, gol olsun ama hayır. Net fırsatı kaçırdı. Patricio. Almeida, tek basla başarı var. Lopez, ortayı yaptı. Volkan, bravo Volkan. Kalesinde değil Volkan. Lani, Ronaldo. Ronaldo ortayı yaptı. Dışarıya doğru gidiyor top. Oyun alanında kaldı. Beynineş, Hasan Ali, Sercan, Batu'nun vuruşu Volkan. Cristiano Ronaldo, Hugo Almeida, Pepe, Bruno Alves cezalarındaki Portekizli oyuncular. Motinho yaptı ortasını, Pepe kafa vuruşu karşısında döndü. Hamit'le uzaklaştırıyoruz topu. Almeyda bir kez daha Kore çok çok yaklaştı. Bu da onların en net fırsatı. Maçtaki en net pozisyon. Hamit geldi. Hamit durdu. Direkt döndü top. yol uzanıyor ama direğe geçemiyoruz. Hamit şut değil bir bazuka gönderdi adeta ama direği geçemedik. Füze mi deriz bazuka mı müthiş bir şuttu Hamit'ten. Bu kez şans bizim yanımızda değil. Hasan bıraktı. Sercan. Sercan. Lopez'in üstüne gidiyor. Sercan ceza sahasında bıraktı. gol! Umut! Umut! Umut bulut atıyor gol seyirciler. 35. dakika. Yıllarca bekledik bu golü yıllarca. 1965'te kaydetmiştik. Son Cristiano Ronaldo, Hugo Almeida'yı düşündü. Hugo Almeida sıyrıldı karşı karşıya. Pasını verdi. Sonunda harika bir müdahale. Hasan Ali topu dışarı gönderiyor. Bir kez daha izliyoruz. Coentrao'nun önünden geçiyor. Hugo Almeida'nın pası. Ronaldo savunmanın arkasına sarktı. Ronaldo'yu kontrol edemiyor. Hamit önünü kapatma çabasında. Müthiş geçiyor Ronaldo ama. Vuruş daha doğrusu orta, yine bizim istediğimiz gibi. Böyle geçiyor, olağanüstü bir hareket. Dünya futbolunun süper yıldızından. Batinyo, müthiş geçiyor, Ronaldo. Ronaldo, halkının müdahalesi var korner. Devrenin sonunda çok net bir fırsat. Moutinho'nun topuk pası. Ronaldo. Ronaldo offside. Hugo Almeida için offside bayrağı kalkıyor. Miguel Veloso. Kısa kaldı Umut'un baskısı var. Burak destek veriyor. Şimdi Umut Bulut. Vur Umut. Vur Umut. Vur Umut. Vur Umut. Var Umut! Ayda atıyor Umut Bulut. Umut Bulut'un gecesi bu gece 52. dakika. Portekiz 0 Türkiye 2 Lali yani Seyirciler. Ön alandaki baskımız sonuç getirdi. Burak pasını verdi. Umut Trabzonspor'da bu ikili bunu defalarca yapmıştı. Bu kez milli takımda gerçekleştiriyorlar. Umut'un golü Estadio Danuj'da Işık Stadında Umut ışığımız oluyor adeta Umut. 2-0. İşte Paulo Bento son derece düşünceli Quentrao. Quentrao'nun pası Ronaldo'ya. Ronaldo. Çapraz pozisyon. Yerden bir şut ve topu Nani farkı bile indiriyor. 57. dakikada Portekiz'in golü geliyor. hatamız Hamit'e devam ediyor. Arda savunmanın arkasına koştu. Arda'dan önce son anda Patricio. Yani Meyre tek pas ceza sahasında hakem penaltıyı verdi. Lopez Portekiz milli takımı penaltı kazanıyor. Emre Sarıkat gördü. Dakika 64 Emre Berezoğlu Volkan diyelim işaret geldi Ronaldo Volkan Volkan uzandı çıkardı topu Bravo Volkan Demirel. Bravo milli takım Miguel Lopez'in Ortası Ronaldo yükseldi Vuramadı Bekir Hasan Ali uzaklaştıramadık Meyreleş bu kez ortayı yapıyor. Volkan çıktı. Dışarı gidiyor top. Korner. Selçuk. içeride 3 oyuncu var. Selçuk ortası. Yakın direğe kaleci. Seken top. Gol Ve oldu. gidiyor. Üçüncü gol. 3. gol. 3-1 oldu. Kendi ağlarına gönderdi Portekizliler. 88. dakika. Peki kaleci Eduardo önleyemiyor golü. Portekiz 1, Türkiye 3, Estadio Dalıç'da son müdahale. Galibiyete şekiller. uzanıyoruz. Pepe'ye çarpan top çizgiyi böyle geçti. Müthiş, müthiş bir Maç galibiyet. Maç bitti.